Herkese merhabalar. Tasarımcının Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle limonlu kurabiye tarifini paylaşacağım. Hazırsanız yapılışına geçelim. Hamur yoğurma kabına iki adet yumurta, bir su bardağı toz şekeri alalım ve çırpalım. iki adet rendelenmiş limon kabuğu ekleyelim ve çırpalım. bir su bardağı sıvı yağ ekleyelim ve çırpalım. bir paket şekerli vanilya ekleyelim ve çırpalım. Ve son olarak dört su bardağı unu az az ekleyip elimizle yoğuralım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Hamurumuz artık hazır. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alalım ve elimizle yuvarlayalım ve şekil verelim. Önceden ısıtılmış yüz altmış derecede on beş yirmi dakika pişirelim. Pişen kurabiyeleri fırından çıkaralım ve soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Ben üzerlerine pudra şekeri serperek servis ettim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zil tıklamayı unutmayın. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.